Türkiye'de vatandaşın birinci gündem maddesi uzun zamandan beri ekonomik sıkıntılardır. Bu ekonomik sıkıntıların asıl sebebi iki tane temel kavrama dayanıyor. Bizim yıllardan beri söylediğimiz bir tanesi önce millet anlayışı yerine önce imtiyazlılar, önce torpilliler anlayışıyla Türkiye'nin yönetilmesi. İkincisi de hep söylediğimiz paylaşımda adalet prensibinin hakim kılınmaması ve adaletsiz bir paylaşımın, bölüşümün olması. Yoksa Türkiye fakir bir ülke olduğu için veya kaynak olmadığı için veya Cenab-ı Allah bize yeteri kadar nimet vermediğinden böyle bir durumla karşı karşıya değiliz. Pandeminin etkilerinden dolayı, küresel krizlerin etkilerinden dolayı, dış güçlerin operasyon çekmesinden dolayı böyle bir durumda değiliz. Türkiye'yi yöneten iktidarın iki temel husustaki maalesef hatalı duruşu, yanlış duruşu dolayısıyla bir tanesi dediğim gibi önce imtiyazlılar anlayışıyla hareket etmeleri, ikincisi de paylaşımda adaleti tesis etmemeleridir. Hepinizin bildiği gibi iktidarın milletin taleplerine her zaman söyleyecek bir bahanesi, bir gerekçesi oluyor. EYT'lilere imkanımız yok diyor. Memura, emekliye maaş zammı yapılacağı zaman bütçede böyle bir imkan yok diyor. Pandemide vatandaşa imkanımız yok, olsa verirdik, maalesef veremiyoruz diyor. 3600 ek göstergeye yıllardan beri kaynak bulamıyor. Vatandaşın, milletin talepleri olduğu zaman nedense tabiri caizse ceplerinde akrep çıkıyor. Çiftçinin kooperatife olan borcu yüzünden traktörünü haczediyor. Vergi borcu yüzünden son kuruşuna kadar faiziyle çiftçiden, esnaftan, vatandaştan tahsil ediyor. Vatandaşın neredeyse nefes almasından bile vergi alıyor. 85 milyona geldiği zaman, vatandaşa geldiği zaman, emekliye, memura, işçiye, çiftçiye geldiği zaman bu muamele, bu tavır. Ancak diğer taraftan 5 tane holdinge AK Parti iktidarı boyunca verilmiş olan ihalelerin toplam bedeli 203 milyar dolar seviyesine gelmiş. 203 milyar dolar Türkiye'nin toplam dış borcunun neredeyse yarısı kadar bir rakamdır ve kamunun, devletin dış borcundan daha yüksek bir rakamdır. Sadece 5 tane holdinge 18 senede verilen devlet ihaleleri 203 milyar dolar yapıyor. Bu 203 milyar dolar Türk lirası cinsinden bugün 2.7 trilyon lira yapar. Dolar kurundan çevirdiğiniz zaman 2.7 trilyon demek 7 milyon asgari ücretlinin tam 10 senelik maaşı demek. Yani 7 milyon asgari ücretli aileleriyle beraber 30 milyon insanın 10 senelik gelirini sadece 5 tane holdinge ihale olarak vermişler. Pandemide tam kapanma döneminde esnafa verdikleri destek 4,5 milyar liraydı.
Bu 5 tane holdinge 2022 bütçesinden verecekleri para 42 milyar lira. 2023 bütçesinden ayrılan para da 48 milyar lira. Dolar kurunun 9 lira, 9,5 lira seviyesinde olması şartıyla böyleydi. Şimdi dolar 13,5 lira olduğu için bu sene ödenecek para 60 milyar lirayı da geçti. Önümüzdeki sene ödenecek para da 75 milyar liranın üzerine çıkacak. Yani siz milyonlarca asgari ücretliye, milyonlarca EYT'liye, milyonlarca esnafa, çiftçiye, köylüye maalesef sineğin yağını hesap edeceksiniz. Onlara verdiğinizin 10 mislini sadece 5 tane holdinge vereceksiniz. Sadece döviz kuru farkından 5 holdinge verilen 248 milyar liraya ne yapılabilirdi diye 2 milyon esnafın her birine 120'şer bin lira hibe para verilebilirdi. Pandemide 500 lirayı 1000 lirayı zor verdiler, hepiniz biliyorsunuz. 2 milyon esnafa 120'şer bin lira hibe para verilebilirdi. 10 milyon haneye, yani neredeyse 50 milyon 60 milyon insan yapar. 10 milyon haneye doğalgaz, elektrik ve su ödemesi olarak aylık 2000 lira bir sene boyunca para verilebilirdi. Yani şimdi efendim %7 indireyim, %5 indireyim, bir iyileştirme yapayım şu gelen elektrik doğalgaz zamlarından sonra, siz bunları bırakın. 10 milyon hanenin elektrik, doğalgaz ve su faturasını devlet tamamıyla bütün faturayı ödeyebilirdi. Sadece döviz kuru farkından holdinglere verilen parayla. Atanamayan 138 bin öğretmen kadroya alınıp tam 12 yıllık maaşları bu parayla ödenebilirdi. EYT mağduru 1,5 milyon insana emekli edilip 5 yıllık maaşları bu parayla ödenebilirdi. Türkiye'deki bütün çiftçilerin bütün banka ve kooperatif borçları ana para ve faiz dahil olmak üzere ödenip kapatılabilirdi. Pandemi sürecinde 85 milyon vatandaşa yapılan devlet desteğinin tam 10 misli bu para millete ayrılsa yapılabilirdi. Şimdi bu kur farkı dolayısıyla yapılan ödemenin dışında bir de ne ödemesi var? Bir de geçmeyen araçlar için yapılan ödeme var. Yani geçmeyen araç bedeli artı kur farkı. Bunu da hesaplamaya artık yüreğimiz el vermiyor. Bu milletin zaten daha verecek nesi kalmış? Dondurucu soğukta ayçiçek yağı kuyruğunda bekliyor. Halk ekmek kuyruğunda bekliyor. Elektrik faturasını ödeyememiş, evinde karanlıkta soğukta oturuyor. Boş tost, boş gözleme, boş baklava yemekle uğraşıyor. Türkiye'de tarihte bir ilk olarak siz de gördünüz medyada, basında. Boş baklava, boş gözleme, boş tost. Taneyle salatalık satılıyor. Salatalığın kilosu Ankara'da 34 lira olmuş. Eskiden meşhur bir söz vardı efendim, her şeyi devletten beklememek lazım diye. Şimdi o söz tam tersine döndü. Biz diyoruz ki ya her şeyi de milletten beklemeyin.
Birazcık da siz kaynak üretin. Birazcık da siz tasarruf edin. Birazcık da siz bir şeyler yapın. Ama nerede maalesef? Efendim bakın ne güzel KDV'de %7 indirim yaptık. İyi de siz her zaman söylediğimiz gibi kaşıkla verip sapıyla çıkartıyorsun. Kaşıkla verip kepçeyle alıyorsun. Vatandaşın sağ cebine 3 lira koyarken sol cebinden 10 lira alıyorsun. <laughs> %7 indirimi yaptın da önce yağmur gibi yağan zamları yaptın. Doğalgaza, elektriğe, köprü otoyola, elektriğe, kömüre, elektriğe, akaryakıta, elektriğe bir ayda %100'den fazla.
Akarak.
Yani bu ay 100 lira elektrik faturası ödeyen adam birdenbire önümüzdeki ay 250 lira ödemeye başladı. Düşünebiliyor musun? Bütün bunları yaptın. Milleti boğazına kadar borca batırdın. Ayrıca tabii yıllık %115 enflasyon. Aylık %15,52'lik enflasyon. Ondan sonra bunun arkasından çıkıyor gıda ürünlerinin KDV'sini %7 düşüreceğim. Ya aylık %15,52 enflasyon olması demek senin bu %7'lik indiriminin 2 hafta içerisinde yok olup gitmesi demek. Çünkü fiyatlar ayda %15 artıyor. 2 haftada %7,5 artıyor. Yıllık %115 enflasyon, hiperenflasyon dönemine geçtik. Aylık %15,5 enflasyon, senin %7'lik indirimin devede kulak bile değil.